Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MEBBİS'te ve MYS'de faturaları nasıl ödeyeceğiz, bunu konuşacağız. Şimdi öncelikle MYS ekranımıza giriyoruz. Bakın burada uygulamaya git diyoruz MYS ekranımızdan. Şimdi sizin tanımlı olduğunuz kurum karşımıza çıkıyor zaten. Buradan seç diyoruz. Buradan harcama yönetimine giriyoruz. E-fatura işlemlerine giriyoruz. Gelen kutusuna giriyoruz. Bakın burada hangi faturaları ödedik, hangi faturaları ödememiz gerekiyor karşımıza çıkıyor. Buradan ödeyeceğimiz faturayı seçip e-fatura görüntüle diyoruz. Şimdi faturamız karşımıza geldi arkadaşlar. Fakat burada şöyle bir sorun var. Bu faturayı MEBBİS'e bu haliyle yükleyemiyoruz. Yani MEBBİS bu konuda biraz sıkıntı çıkartıyor. Dolayısıyla buna küçük bir işlem yapmamız gerekiyor. Bakın faturanın ekran görüntüsünü alacağız. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra bunun dosya boyutunu biraz büyütüp MEBBİS'e ondan sonra yükleyeceğiz. Masa üstümüze kaydediyoruz dosyamızı. Evet. Şimdi şöyle bir sitemiz var. Bakın bu siteye o ekran görüntüsünü aldığımız dosyayı yükleyip dosyanın boyutunu büyütmeye çalışacağız. Dosyamızı seçiyoruz. Buradan fotoğraf en yüksek işaretleyip başlat diyelim. Evet, fotoğrafımız geldi. Buradan yine masa üstüne kaydedelim yeni halini. Evet, bu işlem tamam. Artık yüklemeye hazır fotoğrafımız. Şimdi gelelim ödeme işlemlerine. Evet, şimdi arkadaşlar MYS ekranımıza geri döndük. Bakın burada fatura bilgileri, işte fatura numarası, işte fatura tarihi, şu bu fatura ile ilgili işte ödenecek tutar, bütün bilgilerimiz mevcut. Şimdi öncelikle bunu MEBBİS'e yüklememiz gerekiyor. Dolayısıyla MEBBİS ekranımıza geçip bu fatura bilgilerini MEBBİS'e yükleyeceğiz. Ondan sonra bu faturayı ilçeye yönlendirme işlemini yapacağız. Şimdi MEBBİS'imize girdik. Ödenek takip modülüne giriyoruz. Buradan fatura işlemleri diyoruz. Fatura girişi diyoruz. Evet, biz yeni bir fatura ödeyeceğimiz için yeni diyoruz.
Evet, bakın karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan aboneliğimizi seçiyoruz. Peki bu abonelikleri nasıl oluşturuyoruz derseniz onu da gösterelim. Bakın mevcut aboneliklerinize kurum bilgileri, kurum aboneliklerinden ulaşabilirsiniz. Buradan isterseniz yeni abonelik açabilirsiniz veya mevcut aboneliği kapalı hale getirebilirsiniz. Yani aboneliklerle ilgili her türlü işlemi buradan yapabilirsiniz. Şimdi dönelim fatura işlemlerimize. Yine fatura girişi diyoruz. Yeni diyoruz. Biz doğalgaz faturası ödeyecektik. Doğalgaz faturamızı seçiyoruz. Evet, faturamızı seçtik. Şimdi burada neye ihtiyacımız var? Fatura numarasına ihtiyacımız var. MYS'de zaten tanımlıydı. Oradan kopyalayıp yapıştırıyoruz. Evet, fatura numaramızı yapıştırdık. Fatura tüketim miktarına ihtiyacımız var. Hemen faturamızı görüntüleyelim. Bakın faturamızda tüketim miktarını bulup yine MEBBİS'e işleyeceğiz. Evet, tüketim miktarımızı bulduk. 1700. Hemen MEBBİS'e bu şekilde işliyoruz. Fatura tutarına ihtiyacımız var. Bunu faturadan da görüntüleyebiliriz. MYS'den de görüntüleyebiliriz. Bakın 15.050,26 TL olarak faturamızı işleyeceğiz. Bakın burada da görebiliyorsunuz 15.050,26. Şimdi bu haliyle işleyelim. 15.050,26. Fatura tarihine ihtiyacımız var. Hemen faturamızı açıp fatura tarihimize bakalım. Fatura tarihimiz neymiş? 14.11.2022. Hemen o şekilde işliyoruz. 14.11.2022 işledik. İlk okuma tarihine ihtiyacımız var. Yine faturamızı açıyoruz. Bakın ilk okuma tarihimiz. Evet, ilk okuma tarihimizi bulduk. 04.10.2022. Hemen bu şekilde işliyoruz. Son okuma tarihine de ihtiyacımız var. 14.11.2022. Bunu da bu şekilde işledik. Son ödeme tarihine ihtiyacımız var. Ona da bakalım. Son ödeme tarihi 24.11.2022. Evet, şimdi az önce düzenlediğimiz dosyayı seçiyoruz. Görüntüle diyoruz.
Evet, faturamız yükleniyor. Bakın bu işlemi yapmazsanız MEBBİS bu aşamada hata verecektir. Şimdi kaydet butonuna basıyoruz. Evet diyoruz. Faturamızın kaydedilmesini bekliyoruz. Evet, faturamız kaydedildi ama işlemimiz henüz bitmedi. Şimdi kaydettiğimiz faturayı ne yapmamız gerekiyor? Onaylamamız gerekiyor. Onaylıyoruz. Evet diyoruz. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Faturamız onaylandıktan sonra MYS ekranına geri döneceğiz. Evet. Bakın faturamız onaylanıyor. Evet, onaylandı. Şimdi arkadaşlar MYS ekranına geri dönüp MYS ekranından faturayı hangi ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlıysanız o Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yönlendireceğiz. Eğer yönlendirme işlemini yapmazsanız MEBBİS'e yüklediğiniz fatura ödenmez, size iade edilir. Yönlendirme işlemi yapılmamıştır diye. Dolayısıyla MYS ekranından size verilen kodu aratıp bağlı olduğunuz ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yönlendiriyoruz. Evet, faturamızı seçtik. Faturayı yönlendir diyoruz. Bakın burada size verilen kodu giriyoruz. Ve ara butonuna bastığınızda bağlı olduğunuz ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü karşınıza gelecektir. Evet. İşte bu e-faturayı isimli ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü isimli harcama birimine yönlendirmek istediğinize emin misiniz diyor. Yönlendir diyoruz. Evet, artık ödeme talebimiz ilçeye iletilmiş oldu. Bu saatten sonra sizin yapacak işleminiz kalmadı. Yapacağınız işlem şu: MEBBİS'ten faturanın ödenip ödenmediğini takip etmek. Herhangi bir sorun varsa zaten size geri dönecektir. Başka da bir işlemimiz kalmadı.